Yunus Suresi 12'de Cenab-ı Allah insan karakterini vurguluyor. Yani bir kısım insanların bozuk karakterini vurguluyor. İnsana diyor bir zarar dokunduğunda diyor, yan yatarken, otururken de ya da ayaktayken bize dua eder. Zararını üstünden kaldırdığımız zaman ise sanki kendisine dokunan zarara bizi hiç çağırmamış gibi döner gider diyor. Şimdi insanları görüyoruz. İşte ticaret peşinde,
Evet.
eğlence peşinde. Ya kardeşim sen tamam böyle bir şeyler yapıyorsun. Kendini kandırıyorsun, Allah için yapıyorum diye kandırıyorsun. Ya Allah bela verdiğinde çok zavallılaşıyorsun.
Evet.
Bütün inananlar, herkesi ayağa kaldırıyorsun.
Evet.
Ama bela gidince sanki hiç ölmeyecekmiş gibi, sanki hiç hastalanmayacakmış gibi yine balıklama fitnenin içerisine, İslam'dan, Kur'an'dan uzak olmanın peşine takılıyorsun.
Evet.
Müslümanlardan uzak oluyorsun. Onda kar biliyorsun. Halbuki sen İslam'dan, Kur'an'dan, Müslümanlardan uzak olduğun her dönemde her saniye aleyhine sevap yazılıyor, günah yazılıyor.
İnşallah.
Her saniye.
İnşallah.
O her saniyenin hesabını vereceksin. İslam'dan uzak, Kur'an'dan uzak, Müslümanlardan uzak yaşamak haramdır.
Evet.
Sen onu kolay bir şey zannediyorsun ama o her saniyeyi ahirette saniye saniye açıklayacaksın.
Tabii inşallah.
Uçağa bindiğin andan itibaren, uçakta otururken, indiğinde, yollarda gezinirken Allah sana soracak. Müslümanlardan neden uzak oldun? İslam'dan neden uzak oldun? Neden Allah'ın dinini yaymadın? Çünkü Allah diyor ki ne alışveriş ne bir ticaret onları Allah'ı anmaktan alıkoymaz.
Evet.
Seni alıkoyuyor.
Evet.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i dinlemek için bir yere toplanmaları gerekiyor. Ticaret var diyorlar. Mal geldi. Herkes koşuşturuyor. Peygamberimizi ayakta bırakıyorlar.
Evet.
O koştuklarında her adımın hesabını verecekler.
Evet.
Peygamberi ayakta bırakmanın her dakikası, her saniyesinin hesabını verecekler.
Tabii inşallah.
Yani Allah orada iyi bir şey yaptınız demiyor, kötülük yaptınız diyor. Ya sen ticarete koşuyorsun ama dünya ticaretinin senin kazanacağın bir şey olsa bile o dünyada kalıyor.
Evet.
Sen süratle ölüp gideceksin.
Evet.
Dinden uzaklaşmak için, Müslümanlardan uzaklaşmak için, İslam davasından uzaklaşmak için adam seyahati seçiyor kendisine. Beynini uyuşturmaya çalışıyor. Seyahatte de rahat etmiyor. Ya diyor ben bu geldiğim yerden sıkılıyorum diyor. Biraz daha ileriye gideyim diyor. Oraya diyor ben burada da sıkılıyorum diyor. Biraz daha ileriye gideyim diyor. Ya burada olmadı ben Hong Kong'a gideyim diyor. Ya burada da olmadı New York'a gideyim diyor. Burada beni sıktı diyor. İşte başka yere gidiyor. Kardeşim sen hastalığı kalbine oturtmuşsun.
Evet.
Kalbin çıkmadığına göre kalbinden beraber o hastalık gidecek.
Evet.
Her yere gidecek senden. Kalpleri parçalanmadıkça diyor, o fitneden, o kafadan vazgeçmezler diyor Allah ayette. Hakikaten de vazgeçmiyorlar.
Siper edinerek kaçanları Allah bilir diye bildiriyor ayette.
Bir diğeri
Tabii Peygamber mesela sohbet ediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kaçmak için fırsat kolluyor. Acaba ne yapabilir?
Evet.
Ticaretimi bahane etsem, evimi bahane etsem, yahut herhangi bir olayımı bahane etsem. Kur'an'da bahanelerden çok örnekler vermiş ama onlar sembolik örnekler tabii. Yani birçok örnek. Orada amaç kaçmak.
Evet.
İslam'dan, Kur'an'dan, Allah'tan, kitaptan uzak olmak istiyor. Kardeşim ticaret yapıyorsun da ticaretini sana yaratan kim?
Evet.
Sen ne kadar akılsız adamsın ya. Kazandım diye olan kazandığını sana beyninde gösteren kim?
Evet.
Ben falanca yere uçup gidiyorum diyor. Beyninde sana uçmayı gösteren kim?
Evet.
Sen nereye gitsen zaten Allah'tan uzaklaşamaz.
İnşallah.
Allah senin şah damarından daha yakın. Nereye kaçıyorsun?
Evet.
Allah'tan uzaklaşacağını zannediyor kaçmakla. İslam'dan, Kur'an'dan uzaklaşacağını zannediyor. Müminlerden uzak durmak demek, Allah'tan uzak demektir.
İnşallah.
Kur'an'dan uzak durmak demek, Allah'tan uzak durmak demektir. İslam davasından uzak durmak demek, Allah'tan uzak durmak demektir. Çok şükür Müslümanım. Paraları sayarken Müslümanım dersin sen.
Evet.
Ama nefsinin çıkarlarına aykırı olan bir şeye karşılaştığında tamamen Allah'a karşı oluyorsun.
Evet.
Allah'ın rızasına karşı oluyorsun. Niçin bahaneler üretiyorsun kendine? Mesela çünkü ticaret dediğinde amacı sadece ticaret değil. Allah'tan uzak olmak oluyor.
Evet.
Yani o ticareti yapayım da o ticaretle Allah yoluna sarf edeyim diye değil.
Evet.
Yani peygamber ayakta bırak, sen dinin amacı ne?
Evet. Tabii. Evet.
Değil mi? Allah'ın dinini yaymak. Sen peygamberi ayakta bırakıyorsun.
Evet.
Ya sen paranla, kazandığın paranla peygamberi ayakta bırakmayan tedbir almak durumundasın.
Evet.
Sen kazandığın paranla peygamberi ayakta bırakmak için harcıyorsun.
Evet.
Yani parayı peygamberi ayakta bırakmak için harcıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla şeytanın yolunda kullanıyorsun. Nefsin yolunda kullanıyorsun. Oradan senin bir kazancın olmaz.
Evet.
Ticareti, çıkarı, şunu bunu bahane ederek, dünya gezmelerini bahane ederek, İslam adına yaptığını da iddia ederek, İslam'a zarar verenler Allah'ı kandıramazlar.
Evet.
Allah ayetinde size harcama yetkisi verdiğimiz diye buyuruyor hocam.
Tabii.
Bundan ötürü.
Bir ayette de Yüce Rabbim şöyle buyuruyordu Adnan Bey, kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Sen de sabah akşam onun rızasını isteyerek sabredenlerle birlikte sabret, dua edenlerle birlikte sabret. Dünya hayatının aldatıcı süsünü isteyerek gözlerini onlardan kaydırma diye buyuruyor.
Dünya hayatının aldatıcısı, hem de ne aldatıcı? Bin bir türlü hastalıklar oluyor, bin bir türlü rahatsızlıklar oluyor. Kitaplarda falan Allah niye bu kadar insanlara bela veriyor, çile veriyor? Ya kardeşim bu kadar bela çileye rağmen Allah'a yaklaşamıyor adam. Ki Cenab-ı Allah'ın rahmetinden yine bu belanın azlığı. Aslında bu belayı Cenab-ı Allah 3 misline, 5 misline, 10 misline çıkarsa hiçbirinin alnı secdeden kalkmaz. Belayı az verdiği için bu durum oluyor zaten. Bu Allah'ın rahmeti. Allah rahmetiyle insanlara şefkat gösterdiği için bu durum oluyor. Yoksa yani istese hepsinin büyük bir bölümünü diyelim veya epey bir bölümünü perişan eder, süründürür yani böyle. Yerden kalkamayacak hale getirir. Ne ticarete gücü yeter, nefes almaya bile gücü yetmez. Allah'ı anmaktan başka hiç yapacağı hiçbir şey kalmayabilir. Allah bunu istese yapar. Onun için verilen, dünyada verilen belalar aslında çok çok az olan bela. Yani Allah'a karşı yapılana karşı, yani insan aklıyla baktığımızda çok çok az olduğunu anlıyoruz. Yani Allah rahmetiyle azaltıyor. Yoksa Allah belayı yağmur gibi yağdırır ve kendine yaklaştırdırır. Yani ısrarla Allah'ı unutma peşindeler. Tabii bu bir kısım insanlar için bu sözlerim. Belirli insanlar için.
Allah ayette şöyle diyor, şeyden Allah'a sınırım. Günahlarından dolayı Allah onlara azap edecek olsaydı yeryüzünde kimse kalmazdı diyor.
Tabii ki. İşte bu ayet ona işaret ediyor. Yani istesem hepinizi hizaya getiririm diyor Allah.
Ama yapmıyorum diyor. Yani kendi isteğinizle yapın diye. Mesela Cuma suresi 11'de Cenab-ı Allah şeytan Allah'a sığınırım. Oysa onlar kendilerini tümüyle Allah'a ve İslam'a teslim etmeyenler bir ticaret ya da bir eğlence gördükleri zaman hemen ona sökün ettiler, o tarafa koştular ve seni ayakta bıraktılar. De ki Allah'ın katında bulunan eğlenceden ve ticaretten daha hayırlıdır. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Bak, hayırlıdır, hayırsızdır demiyor Allah.
Evet.
Daha hayırlıdır. Sen daha hayırlı olanı seçmiyorsun.
Evet.
Daha hayırlıyı seçmezsen karşılığı Allah'ın gazabıdır. Ticarette de hayır var. Allah hayırsızdır demiyor.
Bir ayette de Allah şeytan Allah'a sığınırım. Size güzel bir ticaret haberi vereyim mi? Allah'a ve Resulüne iman ederseniz, mallarınızı ve canlarınızla Allah yolunda mücadele ederseniz bu sizin için daha hayırlıdır diye bildiriyor. Başka bir ayette hocam şeytandan Allah'a sığınırım. Kendilerine verdiklerimizle az bir süre yesinler, yararlansınlar diye bildiriyor hocam.
Bak az bir süre. Görüyor musun sırrı, Kur'an'daki sırrı bak az bir süre. Adam gelmiş mesela 50 yaşına, 45 yaşına, 40 yaşına. Ya kardeşim kaç senen kalmış geriye? Zaten ondan sonra hep hastalıklar, belalar. Yani ayrıca şimdi diyor ki mesela 90 yaşıma kadar yaşarım. Yaşama sayılır mı o? 40 yaşından sonra bin bir türlü hastalık geliyor.
Tabii.
Her yıl daha da hastalık riski artıyor. İşte şeker, ülser, şudur, budur falan, kanserler peş peşe. Yani çünkü vücut artık ölümü istiyor belirli bir yaştan sonra. Yani 60 yaşına kadar yaşamak bile bir marifet, bir üstünlük oluyor. Mesela 70 yaşına yaşam, yaş 70 iş bitmiş diyorlar. Değil mi? Efendim 80 yaşına kadar, 90 yaşına kadar yaşıyor ama çok perişanlıkla yaşıyor yani. O zaman dünyanın sen neyine bağlanıyorsun? Neyine hırs yapıyorsun? Delirmiş ki parayı yığma. Ya kardeşim parayı yığdın, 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 yığdın tamam. Sonra ne olacak? Sonra kendin bir tabak yemek yiyebiliyorsun. Bak kolesterolden dolayı yiyemiyorsun kilo alacağım diye. Elbise de mesela hadi 10 tane elbisen olsun. Giydin. Ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Gez, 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 yürü de yürü. Her yerin binaları aynı. Hong Kong'a da gitsen betondan yapılıyor. New York'a da gitsen betondan, taştan yapılıyor. Yani değişen bir şey yok ki. Asfaltlar her yerdeki asfalt. İnsanların her yerde yüzündeki anlamsız ifade. Büyük bölümü öyle. Hemen hemen dünyanın her yerinde egoist, bencil bir yapı var. Çok nadir yerlerde daha değişik.
O zaman neyi arıyorsun sen sokaklarda? Sokaklarda sen mutluluğu bulamazsın. Sevgiyi, neşeyi bulamazsın. Tamam mesela farz edelim Çin'de bir restorana gidiyor. Adamlar o diyor hoş geldiniz kapıda. Ya kardeşim sen kara kaşına kara gözüne değil. Paran için yapıyorlar. Paran olmasa seni uçtu uçtu yaparlar. <laughs> Direkt kapıdan dışarı atarlar seni. Yahut da bulaşıkhaneye iner orada. <laughs> Bulaşıkları yıkarsın 2 gün. Değil mi? Param yok kusura bakmayın diyebiliyor mu adam yani? O zaman senin paran için sana sevgi göstertiyor. Birçok yer böyledir. Onlardan mutlu oluyorsun yani. Sen gerçek mutluluğu arayacaksın. Gerçek sevgiyi arayacaksın.
Bir ayette Allah şöyle diye buyuruyordu. Şeytan Allah'a sığınırım. Kim Allah'tan korkup sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir ve ona hesaba katmadığı bir yerden rızıklandırır diye buyuruyor.
İşte delice bir gayrete dönüşüyor bu sefer. Dünya onlardan kaçıyor, onlar onu kovalıyor. Ticaret onlardan kaçıyor, onlar ticareti kovalıyor. Para onlardan kaçıyor, onlar parayı kovalıyor. Mal onlardan kaçıyor, onlar malı kovalıyor. Müslümanda da tam tersidir.
İnşallah.
O Allah'a doğru gider. Allah'a doğru giderken mal, para onu kovalar.
İnşallah.
Onun peşinden gider.
İnşallah.
Bir ayette kovulmuş De ki benim namazım, ibadetlerim, ölümüm ve dirimim alemlerin Rabbi olan Allah içindir diyor inşallah.
Bir daha.
De ki benim namazım, ibadetlerim, dirimim, ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir diyor inşallah.
Ya bizden diyor ki böyle hani Ortodoks Müslümanız. Böyle denmesi için gerekiyor ben. Ya kardeşim bu dünyanın hakikati gerçek bir şeyden bahsediyoruz. Sürünüyorsun işte, görüyoruz süründüğünü. Alenen sürünüyorsun yani. İstediğin yere kaç. Bak Allah diyor ki yıl içerisinde onları birkaç defa belaya uğratmamız onların dikkatini çekmiyor mu diyor.
Evet.
Ondan ders almıyorlar mı diyor. Adam anlamıyor. Daha hala dünyada müthiş bir şeyler var zannediyor yani.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim Allah'ın zikrinden yüz çevirirse ona bir geçim sıkıntısı vardır diye Cenab-ı Allah buyuruyor hocam şu an ayette.
Sıkıntılı bir hayat.
Evet.
Müminler için de şeytandan Allah'a sığınırım. Erkek olsun kadın olsun kim salih bir amelde bulunursa biz onu güzel bir hayatla yaşatırız diye buyuruyor.
Mesela bu bir mucize. Salih, samimi. Samimi derken insanlara karşı samimi değil, Allah'a karşı samimi.
İnşallah.
Önce Allah'a samimi olacak. Allah'a samimi olunca insanlara da samimi olur. Yani o yanlış anlaşılıyor da olabilir. Ben ticarette işte dürüst adamım, samimidir, böyle değil. Allah'a samimi olacaksın.
İnşallah.
Allah'a samimi oldu mu bütün hayatın Allah için olur. Allah için yaşarsın.
Allah bir ayette şöyle buyuruyor inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenlerin amelleri dümdüz bir arazideki seraba benzer. Susayan onu bir su sanır. Nihayet ona ulaştığında bir şey bulamaz ve yanında Allah'ı bulur. Allah da onun hesabını tam olarak görür. Allah hesabı seri görendir. İnşallah.
Bak bütün bu ayetler Allah'ın bu sırlı sistemini açıklıyor.
Evet.
Ve bu sırlı sistemi dünyada fiilen açık ve alenen görüyoruz. Ya işte millet herkes ticaretin işinde gücünde. Kardeşim ayrı ayrı sürünüyorlar Allah'tan uzak olanlar. Sen onu görmüyorsun. Çantasına bakmıyorsun. Eczaneye kaç defa uğrar bilmiyorsun. Hastaneye kaç defa gider bilmiyorsun. Çektiği acıları, sıkıntıları bilmiyorsun. Mesela sosyetenin toplantısı işte Ferhunde Hanım kocası geldi diyor. Necmiye Hanım'la Bey geldi diyor. Adamlar iki büklüm olmuş. Aç bak çantalarında. Adam kalp ilacı yanında, tansiyon ilacı yanında, romatizma ilacı yanında, ülser ilacı yanında. Zor bela. Onlar günlerce hazırlık yapıyorlar o ayakta durabilmek, oraya gelebilmek için. Bin bir türlü hastalıkları var.
Bir ayette şöyle.
Birçoğunun ikinci adresi neredeyse hastane yani.
İnşallah.
Evet.
Kulum şeytan Allah'a sığınırım. Sanma ki onlara verdiğimiz mal ve çocuklarla biz onların hayırlarına koşuyoruz diye buyuruyor Yüce Rabbimiz hocam. İnşallah.
Mesela malı oluyor, malı onun sinir hastası yapıyor. Çekler ödenmedi, senetler ödenmedi, mallar ödenmedi, mallar bozuk çıktı bilmem ne. Oğlu oluyor, okula gitmiyor. Ya derslerinde başarılı, ya yeteri kadar başarılı olmuyor. Ülser oluyor onun yüzünden. Hatta vücut direnci düşüyor, kanser oluyor yani artık ızdırap içerisinde yaşıyor.
Bir ayette Allah şu şekilde bildiriyordu. Şeytan Allah'a sığınırım. Onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Allah onları dünya hayatında azaplandırmak ve canlarının inkar içindeyken zorlukla çıkmasını ister diye bildiriyor.
Ya çocuğun olduğunda kardeşim tamam çocuğun var da çocuğun da senin peşin sıra gelecek. O da etten kemikten. Sen de etten kemiktensin. Çocuğun da sen de hepiniz öleceksiniz. Yani öyle bir şey yok. Sonsuz olacağını zannediyor. Öyle bir şey yok. Bir de ondan sonra da kıyamet kopacak. Bütün tamamı gidiyor. Yani ceddin, sülalen, kemiklerin falan hepsi beraber tuz buz oluyor. Her yer darmadağın oluyor. Bir tek Allah baki kalacak diyor. Cenab-ı Allah önce melekleri de hepsini öldürüyor. Melekleri de yani son. Ezrail'e kadar hepsini öldürüyor. Ondan sonra hepsini diriltiyor. Yani kimseyi sağ bırakmıyor Allah önce. En son Ezrail kalıyor. En son da onu öldürüyor. Ezrail, Cebrail.
Allah dünya hayatının aldatıcı bir meta süs olduğunu söylüyor. Ayette şöyle belirtiyor. Dünya hayatının aldatıcı süsünü isteyerek gözlerini onlardan kaydırma. Yani samimi müminlerden kaydırma. Kalbini bizi zikretmekten gaflete düşürdüğümüz, kendi istek ve tutkularına uyan ve işinde aşırılığa gidene itaat etme diyor inşallah.
Ya mesela diyor ki ben para kazanıyorum, Allah'a dine hizmet edeceğim diyor ileride diyor. Ya kardeşim yaşın gelmiş bilmem kaça. Hızlı ölüme doğru gidiyorsun. Kalbin tutar ölürsün, tansiyonun çıkar ölürsün. Araba çarpar ölürsün. Sen nereden biliyorsun o kadar yaşayacağını? Ve sen iyi düşün, sadece zengin olmak istiyorsun sen. İslam'a para vermek istemezsin. Mevcut halihazırda vermiyorsun da. Paran olunca daha da kudurursun. Daha da sıkı olursun. Daha da azacaksın. O para seni daha da delirtecek. Allah'tan daha da uzak olacaksın. Peygamberimizin yanında öyle sahabelerden birisi var. Ya Resulallah diyor bana dua et de malım mülküm olsun İslam'a hizmet edeyim. Ya Peygamber diyor ki böyle bu halini hep yanımdasın diyor akşam. Sabah, gece de yanımda oluyorsun, sabah da yanımda oluyorsun diyor. Bu haline şükret istersen diyor. Yok ya Resulallah diyor sen bana dua et diyor. Böyle malım mülküm olsun ben İslam'a dağıtayım benim çok ağrıma gidiyor diyor. Hoşuma gitmedi bu durum diyor. Peygamberimiz dua ediyor. Koyunlar oluyor biraz 5-10 tane. Sonra 50-60, 100'e çıkıyor. Sonra binlere çıkıyor. İlk önce gün aşırı gelmeye başlıyor. Sonra haftada bir gelmeye başlıyor. Sonra ayda bir gelmeye başlıyor. Sonra hiç gelmiyor. Kendini helak ediyor. Ne yapıyorsun diyor. Koyunlarla ilgileniyorum diyor onun için diyor. Ya kardeşim koyunların hepsi ölecek, sen de öleceksin. Etme çatma, etten kemikten onlar da. Sen de etten kemiktensin. Nerede koyunların şu an? Yok. O zaman peygamberinden beraber sen hizmet etmiş olsaydın, sonsuza kadar cennette en güzel şekilde yaşayacaksın. İlk bak kendini helak ettin. İmtihan ortamı olduğu için peygamber de bir şey demiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ama nasihat ediyor diyor bak bu halin iyi. Israr ediyor peygamberimize. Bak sen benim yanımda kal böyle güzel diyor. Yok diyor sen bana dua et ya Resulullah diyor. Ben binlerce koyun oluyor. Gelmiyor ondan sonra. Yani mal arttıkça bazı tiplerin azgınlığı da artar. Kazanamayınca daha da azgınlaşır. Daha da yırtıcı olur. Kazanamamayı Müslümanlıktan kaynaklanıyor diyor düşünür. Yani iman ettiği için, Allah'a yakın olduğu için. O zaman Müslümanlara, Allah'a, kitaba daha da kinlenir, daha da uzaklaşır. Uzaklaştıkça Allah daha da batırıyor. Daha batırdıkça daha da Müslümanlara karşı azgınlığı artıyor. İslam'a, Kur'an'a karşı. Helak olup gidiyor. Senin yüzünden diyor biz bu uğursuzluğa uğradık diyorlar. Değil mi? Uğursuzluğu kendinizden diyor Allah.
Sana düşmanlıkları diyor ayette, senin onları Allah'ın rahmeti vesilesiyle zengin etmen diyor. Zengin oldukça peygamber öfkeleri daha da artıyor, azgınlaşıyorlar. Yani zengin olunca değil mi şükretmesi lazım. Daha yakınlaşması, daha da azgınlaşıyor, daha enaniyet kibir geliyor. Daha uzaklaşıyor. Onun için yani dünyada bu belalar niye geliyor, hastalıklar niye geliyor falan düşen bir kısım Müslümanlar diyor ki ya ben iyi insanım, bana bela gelmez. E kardeşim o çok acayip bir şey olur yani. İmtihan ortamında sen hususi olarak çok ciddi şekilde kullanırsan bu aklın ihtiyarını alır. Senin de aklın ihtiyarını alabilir. Sen de imtihan oluyorsun. Sen sabredip etmeyeceğin ne malum? Değil mi? Onun için mesela peygambere de hastalık geliyor. Rahatsız mesela Hazreti Eyüp başta olmak üzere bayağı şiddetli sıkıntılar dokunuyor. Şeytan Allah'ın gerçekten evlerimiz açık diyorlar. Peygamberden izin istiyorlar. Oysa onların evleri açık değildi diyor Allah. Onlar yalnızca kaçmak istiyorlardı diyor. Müslümanlardan uzak durmak istiyorlar. Başka bir dertleri yok. Ama bahane anlatıyor mesela. Konuştum mu bir uğursuzluk hemen anlaşılıyor üslubunda. Mesela gerçekten evlerimiz açık. Yani çoluk çocuk orada, insanlar orada, zor durumdalar. Ne yapacağız? Peygamberin evi açık değil mi? Herkesin evi açık. Sonra toptan helak olacaksın. Allah esirgesin.
Hava sıcak diyorlar.
Tabii.
Mücadele etmeyi bilseydik mutlaka sizinle beraber gelirdik diye söylüyorlar.
Çıkılacak yol uzak geldi.
Evet. Bizim mallarımız ve ailelerimiz meşgul etti diyor. Malın da batacak, ailen de batacak. Hepsi yok olacak.